Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftaya başlarken yurt dışında birçok piyasa Noel tatili nedeniyle işleme kapalı olacak. Dolayısıyla açık piyasalarda e, işlem hacimlerinin düşük kalmasını bekliyoruz. Bugün piyasalara yön verebilecek önemli bir veri de bulunmuyor. Dolayısıyla e, hareketliliğin düşük seyredeceğini ve kapanışların da aslında e, önceki kapanış seviyelerinden çok fazla uzaklaşmadan yapılabileceğini tahmin ediyoruz ama iyimserliğin de, geçen haftaki iyimserliğin de yeni haftaya başlarken aslında açık piyasalarda devam ettiğini söylemek mümkün. T L açısından baktığımızda ise yurt dışı piyasalardaki tatilin yanında P P K toplantısının da geride kalmış olması T L'nin oldukça sakin bir seyir izleyeceğini gösteriyor hafta başı itibarıyla. Zaten T L'de aslında sakin bir seyir söz konusu ama Noel etkisiyle bunun daha da belirgin bir hale geldiğini görebiliriz. Ee, diğer taraftan T L'nin değer kazanmasını gerektirecek bir konjonktür içinde olduğumuzu da düşünmüyoruz. Bu nedenle yılın geri kalanına baktığımızda, haftanın devamına baktığımızda T L'nin mevcut seviyelerden dolar karşısında çok fazla uzaklaşmadan yılı tamamlama ihtimalinin biraz daha yüksek göründüğünü söyleyebiliriz. Tatil rehavetinin haftanın devamına yayılacağını düşünürsek Borsa İstanbul'un daha çok kendi iç dinamikleriyle yön bulma ihtimalinin yüksek göründüğünü söylemek mümkün. Ama yurt içinde piyasalara yön verebilecek önemli bir gündem maddesi de bulunmuyor. Bu açıdan baktığımızda teknik olarak Borsa İstanbul'da pozitif görünümün korunduğunu görüyoruz ki endeksin özellikle beş bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde satışları karşılamasının ardından yukarı yönlü eğilimini güçlendirdiğini ve haftaya da beş bin beş yüz puan seviyesinin üzerine test ederek başladığını gördük. Ki bu seviyenin üzerinde kalınması durumunda endekste kısa vadede yukarı yönlü hareket alanının genişleyeceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki yılı enflasyonun yönünü yukarı çevirdiği, T L'nin değer kaybettiği, Borsa İstanbul'un ise oldukça kuvvetli performans sergilediği bir yıl oldu. Umuyoruz ki iki bin yirmi üç yılı makroekonomik göstergelerin daha da iyileştiği ve piyasaların iyimserliğini koruduğu bir yıl olsun. Bu vesileyle Ünlü and Co ailesi olarak yeni yılınızı kutlar, sağlık, başarı, mutluluk ve bol kazanç dolu bir yıl dileriz.